Alvaro Morata. Hayal edilemez kariyerin sahibi. Madrid'in dar sokaklarında top peşinde koşan enerjik bir çocuk vardı. O çocuk Alvaro Morata idi. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz doksan ikide doğan Morata, futbolun büyüsünü daha ilk adımlarında keşfetti. Mahalle maçlarından Real Madrid'in altyapısına uzanan bu yolculuk onun için bir rüyaydı. Küçük yaştan itibaren sahada gösterdiği yetenek onu diğer çocuklardan ayırdı ve iki bin sekiz yılında Real Madrid'in genç takımına katıldı. Genç Alvaro, Real Madrid'in B takımı olan Real Madrid Castilla'da dikkatleri üzerine çekti. iki bin on yılında A takıma terfi ettiğinde hayalleri gerçeğe dönmeye başlamıştı. Beyaz formayı ilk kez sırtına geçirdiğinde Santiago Bernabéu'nun ışıltılı atmosferi onu daha da motive etti. Real Madrid'de geçirdiği ilk yıllar onun futbol dünyasında kendini kanıtladığı dönemlerdi. Ancak iki bin on dört yılında Juventus'a transfer olmasıyla yeni bir maceraya yelken açtı. Juventus'taki günler Morata için unutulmaz anılarla doluydu. İtalya'nın Torino kentinde Serie A'nın zorlu rekabetinde kendini buldu. Juventus'la geçirdiği iki sezonda şampiyonluklar ve başarılı performanslar onun adını Avrupa futbolunda daha da duyurdu. iki bin on beş yılında UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde Barcelona'ya karşı gösterdiği performans hala hafızalardadır. Ancak Madrid onu tekrar çağırdı. iki bin on altı yılında yuvaya dönen Morata, Real Madrid'e geri döndü. Bu dönemde La Liga ve UEFA Şampiyonlar Ligi zaferleri yaşadı. Ancak Madrid günleri kısa sürdü ve iki bin on yedi yılında İngiltere Premier Lig'e doğru yol aldı. Chelsea formasıyla Premier Lig'de sahaya çıkan Morata, Londra'nın ışıltılı atmosferinde yeteneklerini sergiledi. Stamford Bridge'de attığı gollerle dikkat çekti. Ancak sakatlıklar ve form düşüklükleri nedeniyle zor zamanlar yaşadı. iki bin on dokuz yılında kariyerinde yeni bir sayfa açarak Atletico Madrid'e transfer oldu. Atletico Madrid'de geçirdiği dönem Morata için hem zorluklarla hem de başarılarla doluydu. İlk sezonunda kırk dokuz maçta on sekiz gol atarak takımı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde başarıya ulaştırdı. Ancak iki bin yirmi yılında kalıcı olarak Atletico Madrid'e transfer olduktan sonra sakatlıklar ve performans dalgalanmaları devam etti. iki bin yirmi iki yılında Juventus'a kiralık olarak döndü ve burada yeniden formunu buldu.
iki bin yirmi dört yılında İtalya'ya geri dönerek A C Milan forması giydi. Milan'da geçirdiği ilk sezonunda Serie A'nın zorlu rekabetinde on altı maçta beş gol attı. Milan'daki günleri onun kariyerine yeni bir soluk getirdi. iki bin yirmi beş yılında futbol dünyasını sarsan bir haber geldi. Alvaro Morata Galatasaray'a transfer oldu. İstanbul'un büyülü atmosferi sarı kırmızı formayla buluşan Morata'ya yeni bir başlangıç sundu. Türk futboluna yeni bir soluk getiren bu transfer taraftarlar tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı. Galatasaray ile yeni zaferlere yelken açan Morata kariyerinde yeni bir sayfa açtı.